Her zaman, her yerde, her şekilde hayattır bulundukları yerde. Akan su gibidir kadınlarımız. Sevgili kadınlarımız, hoş geldiniz.
Çok uzun konuşmayacağım çünkü programımız kısa, içeriği de zengin. Viranşehir Kadın Merkezi Birlik, Beraberlik ve Dayanışma Günümüze hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün olur. Birlikte eğleniriz, biraz da bilgileniriz. Bu organizasyonda emeği geçen kadın merkezleri sorumlularına ve arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler.
Herkes mezarmış, artı azmaşemo, bir dilane, bir dilane. Cane cane cane, ve meydane, lemi bir koşe, bir dilane, bir dilane. Dostum yine senin halin haline, sararmış gülbezi neyin var senin? Öyle melun bakma gözlere. Bu dünyanın verdiği gamı bitmez ki, çakal sürüsünün sonu gelmez ki. Haklı olmak vardır, hak verilmez ki. Boyun eğen dostlar bizden değil. Hey!
Arkadaşlar, gazeteciler resim alacak lütfen. Lütfen.
Evet, hanımlar hepsi çok güzeldi. Ellerinize sağlık ama tabii bir tane birincimiz var. Tebrik ediyorum ben sizi.
Çalın vurun oynayın, burası düğün yeridir. Çalın vurun oynayın, burası düğün yeridir.
Usulca gözlerine, sanki çaldın kalbimi yar. Yine sen de gitme gitme bugünüm yarınım emanet, razıyım her şeyine.
Gözyaşına hiç kıyamam, yarim sana ben doyamam, ben doyamam. Gözyaşına hiç kıyamam, yarim sana ben doyamam, ben doyamam. Dertlerinle attın beni, üç kuruşa sattın beni. Göremeden çekip gittin, bir anda unuttun beni, unuttun beni.
Oradan alıyoruz.
115.
115. 115.
Evet, kadın kültür merkezlerimiz biz hanımlar için çok önemli bir yere sahip. Bayanlarımız hem mesleki eğitimlerini alıyorlar hem de sosyalleşebiliyorlar. Biz de bugün Viranşehir'in tüm kadın merkezlerine bir birlik, beraberlik ve dayanışma günü düzenledik. Hanımlarımız eğlensin, biraz bilgilensinler diye. İçeriğinde yarışmalarımız oldu, çekilişlerimiz oluyor. Güzel bir gündü bizim için.
Bu tür etkinlikler devam eder mi? Devam edecek.
Tabii ki edecek. İnşallah edecek, sürecek. Bayanlarımızın da biraz bu tür etkinliklere ilçemizde ihtiyaçları var.
Teşekkür ederim.
Hı hı.